Laparoskopik cerrahi, göbekten yapılan bir santimlik kesiden karın içine gönderilen teleskop sayesinde alınan görüntünün monitöre iletilmesi ile yarım santimetre çapında iki ya da üç el aleti yardımı ile yapılan ameliyatlardır. Laparoskopik cerrahi ile ileri evre kadın genital kanserleri hariç hemen tüm jinekolojik operasyonlar yapılabilmektedir. Bunlara örnek olarak yumurtalık kisti, çikolata kisti ameliyatları, miyom alınması, rahim alınması, rahim sarkması ameliyatları, idrar kaçırma ameliyatları, erken evre jinekolojik kanser ameliyatları ve ileri evre endometriozis operasyonları laparoskopik olarak yapılabilmektedir. Laparoskopik cerrahinin açık ameliyatlara üstünlükleri nelerdir? Kısaca bahsedecek olursak, laparoskopik ameliyatlarda ameliyat esnasında daha az kanama olmakta, ameliyat sonrası daha az enfeksiyon gelişmekte, hastanede yatış süresi daha kısa olmakta, iş ve gündelik yaşama dönüş daha erken olmakta ve son olarak da kozmetik olarak daha az yara izi kalmaktadır. Örneğin kanser ameliyatları ya da bağırsak tutulumu olan ileri evre endometriozis ameliyatlarını göbekten kasığa kadar uzanan büyük bir kesi yerine laparoskopik olarak yapabilmekteyiz. Önceden geçirilmiş karın içi ameliyat öyküsü veya sayısı laparoskopik cerrahi için bir engel değildir. Yine rahim alma ameliyatlarında rahim büyüklüğü de laparoskopik cerrahi için bir engel değildir. Göbek seviyesini geçecek şekilde aşırı derecede büyümüş altı ila yedi aylık gebelik cesametindeki rahimleri bile laparoskopik olarak alabilmekteyiz. Laparoskopik cerrahi için en önemli iki engel ileri evre kanser ve cerrahın tecrübesidir.